Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim.
Gel.
Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensizdim, yaralıydım, evsizdim. O yan yağmura sordum ismini, özledim deme özlerim.
Okey, ne istiyorsan abi.
Bu ne halin der gibi bana gözler. Öfke bizim silahımız, içip içip sıkıyoruz. Çekmişiz takımları, kravatlar sıkıyordu.
Aa, ben de bak.
Üç kuruşluk adamları alem arka çıkıyorken bizim gibi efsaneler asmanı seçiyordu. Ne için yaşıyoruz, hiçbir şeyin tadı yok.
Yok ki.
Yarayı deşiyoruz ve de bununla yaşıyoruz. Sokaklar illegal, hiçbir suçun kaydı yok. Aşktan yana gülmedim, bunu yazıyor.
Yok yok, var.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim.
Bazıları tutuyor.
Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim.
Galiba adam.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim.
Geliyor.
Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim.
Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensizdim, yaralıydım, evsizdim.
Gerçek adam var
O yan yağmura sordum ismini, özledim deme özlerim. Bu ne halin der gibi bana gözler. Öfke bizim silahımız, içip içip sıkıyoruz. Çekmişiz takımları, kravatlar sıkıyordu. Üç kuruşluk adamları alem arka çıkıyorken bizim gibi efsaneler asmanı seçiyordu.
Lastik var burada lastik.
Ne için yaşıyoruz, hiçbir şeyin tadı yok. Yarayı deşiyoruz ve de bununla yaşıyoruz. Sokaklar illegal, hiçbir suçun kaydı yok. Aşktan yana gülmedim, bunu yazıyor. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim.
Adam ya.
Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri.
Sen bilirsin.
Derledim topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensizdim, yaralıydım, evsizdim. O yan yağmura sordum ismini, özledim deme özlerim. Bu ne halin der gibi Bana gözler. Öfke bizim silahımız, içip içip sıkıyoruz. Çekmişiz takımları, kravatlar sıkıyordu. Üç kuruşluk adamları alem arka çıkıyorken bizim gibi efsaneler asmanı seçiyordu. Ne için yaşıyoruz, hiçbir şeyin tadı yok.
Sen nereden oynuyorsun?
Yarayı deşiyoruz ve de bununla yaşıyoruz. Sokaklar illegal, hiçbir suçun kaydı yok. Aşktan yana gülmedim, bunu yazıyor.
Nereden oynuyorsun, nereden?
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim.
Kanka ben onu demiyorum, onu demiyorum.
Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri.
Ta nereden oynuyorsun? Tabletten mi, telefondan mı, nereden?
Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim.
Tabletten oynuyorum.
Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim.
Watch out!
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim.
Orada bir tane turuncu enerjisi vardı. Nerede o?
Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim.
Adam var gerçek
Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim.
İki kişiler gerçek.
Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensizdim, yaralıydım, evsizdim. O yan yağmura sordum ismini, özledim deme özlerim.
Gel gel yanıma gel.
Bu ne halin der gibi bana gözler. Öfke bizim silahımız, içip içip sıkıyoruz. Çekmişiz takımları, kravatlar sıkıyordu. Üç kuruşluk adamları alem arka çıkıyorken bizim gibi efsaneler asmanı seçiyordu. Ne için yaşıyoruz, hiçbir şeyin tadı yok. Yarayı deşiyoruz ve de bununla yaşıyoruz. Sokaklar illegal, hiçbir suçun kaydı yok. Aşktan yana gülmedim, bunu yazıyor. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim.
Nerede?
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri.
Kiminle beğenirim.
Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim.
Ariza Lita. Ay Lite.
Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim.
E, Yüzüm var mı
Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensizdim, yaralıydım, evsizdim.
Abi.
O yan yağmura sordum ismini, özledim deme özlerim.
Benim sevgi var mı
Bu ne halin der gibi bana gözler. Öfke bizim silahımız, içip içip sıkıyoruz. Çekmişiz takımları, kravatlar sıkıyordu.
Sevgi.
Üç kuruşluk adamları alem arka çıkıyorken bizim gibi efsaneler asmanı seçiyordu.
Diyorum sevgi.
Ne için yaşıyoruz, hiçbir şeyin tadı yok. Yarayı deşiyoruz ve de bununla yaşıyoruz. Sokaklar illegal, hiçbir suçun kaydı yok. Aşktan yana gülmedim, bunu yazıyor. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim.
Aynen arkadaşım. Aynen benim arkadaşım.
Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri.
Benim arkadaşım böyle. Adı Ahmet.
Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim.
Aynen.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim.
Evet.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim.
Bence de.
Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin.
Geleceğim
Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensizdim, yaralıydım, evsizdim. O yan yağmura sordum ismini, özledim deme özlerim. Bu ne halin der gibi bana gözler. Öfke bizim silahımız, içip içip sıkıyoruz. Çekmişiz takımları, kravatlar sıkıyordu. Üç kuruşluk adamları alem arka çıkıyorken bizim gibi efsaneler asmanı seçiyordu. Ne için yaşıyoruz, hiçbir şeyin tadı yok. Yarayı deşiyoruz ve de bununla yaşıyoruz. Sokaklar illegal, hiçbir suçun kaydı yok. Aşktan yana gülmedim, bunu yazıyor. Aşktan.